İşte Zahide durum böyle. Yani biliyorum babamıza kızgınsın. Ama onun kurtulması için senin şahitliğine ihtiyacımız var.
Şahitlik falan yapmam ben abi. Zaten uyuyordum, hiçbir şey görmedim. Ama keşke uyumasaydım diyorum, biliyor musun? Belki annemi kurtarmak için bir şansım olurdu.
Zahide. Bak İrfan amcam öyle birine benzemiyor ya. Sen bak geldin bizim aileyi de gördün. Artık bizi tanıyorsun. Bizim aileden öyle biri çıkmaz.
Her şeyi öğrendiği an kaza yapması tesadüf mü yani?
Ben bakalım. Buyurun. Kime bakmıştınız?
Ciritçi Abdullah'ın evi burası mı?
Burası da siz kimdiniz?
Dayı? Ben geleceğinizi tahmin etmemiştim.
Sen haber edince koşup geldik. Herhalde burada bırakmayız yeğenimizi.
Sen mi haber verdin?
Ben haberleri olsun istedim. Onların ablaları kızları sonuçta.
Hoş geldiniz. Buyurun oturun bir çayımızı için konuşalım.
Lüzum yok. Zahide'yi alıp gideceğiz biz. O katilin yakınında olmasına bile tahammülümüz yok.
Ne diyorsun lan sen? Sen kime katil diyorsun? He?
Kimin evinden kimi alıyorsunuz lan?
Hayırdır?
Taner Veysel, bir durun hele siz.
Nasıl duralım dedi Allah aşkına, ne diyor duymuyor musun?
Siz de geçin oturun. Konuşacağız.
Benim babam kimseyi öldürmedi diyorum. Siz neyi anlamıyorsunuz ya? Kazaydı işte. Allah Allah kazaydı. Bütün raporlar, tutanaklar orada var. Siz adamdan ne istiyorsunuz ya?
Hak ettiği cezayı çekmesini istiyoruz. O herif ablamı koparıp aldı bizden. Bile bile ölüme sürdü arabayı. Hem duyduk. Eski aile saadetine de geri dönmüş.
Allah. Sen ne anlatıyorsun ya? Delilin var mı delilin?
Delilmiş. Mahkemede göreceksiniz siz delilleri. Bekleyin hele. Her şey amcanın aleyhine. Gün yüzü görmeyecek o herif.
Zahide sen de bir şey söylesene şunlara. Ananı öldürmedi mi gözünün önünde? Sen söylemedin mi bize?
Ya duygusal anında söylemiştir. İnsan öyle söyler yani duygusal anında öyle şeyler. Hakikat o değil ki yani.
Hakikati söyleyeyim ben sana. O adam katil.
Eğer babama bir daha katil dersen...
Ne yaparsın la? Sen de bizi mi öldürürsün?
Bana bak büyüğümüzün yanında efendi ol, seni gömerim buraya, gömerim.
Ya yeter ya! Susun artık ya. Benim annemin daha toprağı bile kurumadı, anlıyor musunuz? Dayanamıyorum artık, yeter!
Topla eşyalarını gidelim o zaman Zahide. Bu ortamda işin yok senin.
Nereye geliyor Zahide ya? Zahide'nin hiçbir yere gitti falan yok. Siz gideceksiniz. Bak gidin buradan. Vallahi yoksa jandarmayı toplarım ha buraya.
Dayımlar doğru söylüyor. Ben söylediklerimin arkasındayım. Dede, ben çok üzgünüm. Böyle olsun istemezdim ama şartlar böyle gerektirdi. Affet beni.
Sen hakikatli adamsın. Gördüm. Ama oğlun öyle değilmiş. Oğlun annemi aldı ben.
Baba, İçeride otursaydın ya üşüyeceğim böyle. Üşüteceksin.
Yok be oğlum. Benim yüreğim üşümüş. Bu ayaz bana koyar mı sanıyorsun ha? Bu bebek var ya bu Zahide'min bebeği bu. Anası kendi elleriyle diktiydi. Bu gözlerini yapmak için düğme kalmadıydı evde de. O, o gün de pazar mıydı neydi, her yer kapalı. Ben ceketimden iki tane düğmeyi koparttım verdim anasına. Al dedim, bunları dik. Benim de katkım olsun. Zahidem o gün o bebeği görünce böyle havalara uçtuydu. Bir daha da yanından hiç eksik etmedi zaten. Ama şimdi bu iki düğmeyi bile yanında görmeye tahammülü yok.
Şimdi baba ben nasıl söyleyeceğim bilemiyorum. Zahide gitti. Yani gitti dediğim dayılarıyla beraber gitti. Bak biraz kafasını dinlesin. Böyle bir sakinleşsin. Bir düşünsün. Ya o da anlayacaktır senin suçsuz olduğunu, merak etme.
Suçluyum ben evlat. Hem de iliklerime kadar suçluyum. Hiçbirinize sahip çıkamadım ki ben. Ne sana sahip çıkabildim, ne o Kader Hanım'a ne de Zahide'me. Yani ne doğru düz bir koca olabildim ne de baba. O yüzden hak ettim ben oğlum. Ben sizin hayatınızı yerle bir ettim ya. Hak ettim ben, hak ettim. Mahkemeye çıkmayı da hak ettim, yargılanmayı da hak ettim.
Sen kendini suçlamayı bırak baba. Tamam, sen kendini suçlamayı bırak. Bak ben sana söz veriyorum. Ben senin suçsuzluğunu ispatlayacağım. Tamam, sana söz veriyorum. Alo. Amcaoğlu geri dönün, bir işimiz var acil.